Cemal Berazioğlu ve Hasan Mert Berazioğlu.
Bak kızım, amcaya bak, amcaya bak, amcaya bak. Amca nerede? Amcayı göster. Amcayı göster bakayım. Göster bakayım amcayı, elinle göster.
Evet, kayıtlarımızın tetkiki için sizleri tanıyalım lütfen. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Özge Aksoy.
Anne ve baba adınız.
Alkışlayacağız tamam, birazdan alkışlayacağız.
Gülay Çetin.
Teşekkürler. Damat bey, adınız, soyadınız.
Emrecan Demiralev.
Anne ve baba adınız.
Halil Fatma.
Teşekkürler. Belediyemize yapmış olduğunuz evlenme beyanınızda nüfus kayıtlarınız incelendi, evlenmenize engel bir durum olmadığı görüldü. Şimdi bir kez de benim, değerli şahitlerinizin ve sevgili konuklarınızın huzurunda evlenme isteğinizi sözlü olarak beyan etmenizi rica ediyorum. Sayın Özge Aksoy, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Emrecan Demiralev Beyefendi'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Emrecan Demiralev, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Özge Aksoy Hanımefendi'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahit misiniz?
Şahidim. Şahidim.
Şahidim. Şahidim.
Teşekkürler.
Bak, senden hiçbir şey istemiyorum. Sadece azıcık şuraya kaymanı istiyorum. Kamera çekiyor.